Dur.
Tamam. Merhaba arkadaşlar. Bugün başladığımız şeyin ikinci setini açacağız. Bu ikinci part 2 mi baba?
Evet.
Part 2. Şunu açacağız. Şuradaki
İçeriklerini açacağız.
içerikleri bir tanıtım yapacağız. Alttaki neydi? Al. Bu altından.
Dur oğlum.
Şurada ne var?
Bir dakika.
Baba, baba ben bugün çizgi film izledim.
Tamam.
O hayvanat bahçesini orman zannediyorlar. Ay dur dur, o çıkıyor.
Bak şöyle.
Dur alırım ben alırım.
Bir dakika. Şöyle tek tek gösterelim.
Aa, dur.
Bak. Çuvalımız var. Şöyle şu şekilde.
Hı. Aa, ikinci oldu bu.
Evet. Şöyle saman var.
Bu dört.
Ot var.
Evet, tamam. Marullarımız var.
Evet. Şöyle şuraya koyalım.
Turp.
O bundan da 2 oldu. Şundan da 2 oldu. Şundan da 2 oldu.
Meyve, turp.
Ah, onlar da çok güzelmiş.
Baba dur. Bunlardan da. Arkadaşlar bir saniye bekleyebilir misiniz? Kaybetmişti.
Şu çiftçi bayan.
Çiftçi bayağı.
Şu çiftçi bayanımız çok güzelmiş o da.
Şurada da bir inek galiba. Arkadaşlar bir saniye bekleyebilir misiniz? Paket bas. Bir inek galiba. Bunları sonradan tekrar koy baba.
Oo Deniz, bu çok güzelmiş.
Ne?
Çok güzelmiş bu.
Çok büyük. Sığmaz kesin. O yavru keçiyi çok merak ediyorum.
Bir. Hadi arkadaşlar bir saniye bekleyin, ben yine kaybettim. Oyuncağı. Baba!
Efendim oğlum.
Bir oldu.
Ne oldu?
Kayıyorum.
Nereden kayıyorsun? Gel.
Okulu çekmek için bütün gücüm gitti.
Şunu gel, şu bitsin, ondan sonra bakarız.
Ya.
Gel.
Değil mi?
Sen ne aradın onu?
Altındaki şeyi ben yine aşını çıkartıyorum ben.
Çek.
Bu çok çabuk çıkar. Bizde bunun baba bizde bunun tersi mi vardı renklerin tersi?
Hı hı.
Bu buradaydı. Bu da buradaydı. Yetmedi. O bana göz kırptı. Çıkıyor mu keçi? Çıkıyor. Allah'ım üzülüyorum.
Aa, çok sevdiğin keçi.
Aşağı onu mini minik.
Hı, telefonu göster. Ay, şöyle şöyle bak. Şöyle. Bak biz şirin değil mi?
Şimdi.
Bir de annesini çıkartalım. Annesi.
Şimdi bir tek ana kaldı. Ben yine o yine kaybettim. Yine kaybettim. Şunun şuralarını çıkartayım mı?
Çıkar.
Sonra takacağız değil mi?
Hı hı.
Ne yapmış?
Oğlum şeyler nerede? Bak bunları kaybetmeyelim. Başka var mıydı yeşillik? Ha bir de şu var.
Baba, ben şu el tırpanını arıyordum az önce.
Hı, bak çok güzel yeşil. Buldun mu?
Bulamadım. Allah.
Şeydeydi. Bruder'in içindeki setteydi. Askısında. Yok mu?
Hayır. Böyle şey var ya, onu getirmiştim ben. Bir bulamadım. Ama şu iğneyi şurasını çıkarttım. Maşallah.
Arkadaşlar bu setin uzun zamandır açılışını yapmıyoruz. Bu ne baba?
Ot.
Düştü.
Ha, bu da varmış ya.
Ha, sen sanki.
He, ağaç kasa. Hadi arkadaşlarla iyi akşamlar.
İyi akşamlar arkadaşlar. Ay dur dur dur.